Efendim dün de bir haber vermiştik. E, Mithat Sancar'ın açıklamaları vardı. yirmi beş Ağustos'ta e, kendi çalışmalarına ilişkin e, yapmış oldukları ittifak, Demokrasi İttifakı adını veriyorlar galiba. Buna ilişkin e, bir açıklama geleceğini ifade etmişlerdi. Öte yandan H D P çözüm süreci, çözüm bizde, savaşa ve sömürüye hayır sloganıyla İstanbul'da Kartal'da bir miting gerçekleştirdi. Orada verilen mesajlara bir bakacağız. H D P Eş Genel Başkanı Pervin Buldan şöyle diyor. Kaybedeceklerini biliyorlar diyor iktidar için, giderken her şeyi çalıyorlar sözleriyle iktidarı eleştiriyor.
Bu ülke bu iktidara mecbur değildir. Çünkü önünde farklı bir seçenek var. Üçüncü yol dediğimiz H D P'nin çizgisi olan farklı bir yol, üçüncü bir yol seçeneğimiz var. Evet, işte bu ittifak, bu ittifak geleceğin ittifakıdır.
Çözüm bizde, savaşa ve sömürgeye hayır sloganıyla Diyarbakır'da miting yapan H D P, aynı sloganla bu kez İstanbul Kartal Meydanı'nda toplandı. H D P eş genel başkanı Pervin Buldan'ın hedefinde iktidar vardı.
TÜİK'te rakamları çalıyorlar. Merkez Bankası'nda rezervleri çalıyorlar. Yargıda hukuk hırsızlığı yapıyorlar. Medyada hakikat hırsızlığı yapıyorlar. Yani kısacası bunlar çalıyorlar, çalıyorlar, çalıyorlar. Ne götürsek kârdır anlayışıyla hareket ediyorlar sevgili arkadaşlar.
Buldan üstü kapalı şekilde helalleşme ziyaretleri yapan C H P lideri Kılıçdaroğlu'na da eleştirilerde bulundu.
Helalleşmek adı altında Kürtlerle seçim dönemlerinde bir araya gelmek isteyenlere şunu söylemek isteriz. Kürtler onurlu bir barış gerçekleşmeden, hakikatler açığa çıkmadan, onurlu bir yüzleşme olmadan hiç kimseye hakkını helal etmeyecektir.